Pestil sevgili dinleyiciler. Günün kelimesini pestil olarak belirliyorum. Nasıl?
Saçma bir belirleme oldu. E, dikkate bile almıyoruz.
Niye? Aa, olur mu öyle şey canım? Her güne bir kelime belirleyelim kampanyamıza ne oldu?
Evet. Bitti.
Sevgili dinleyiciler, saatlerimiz sıfır altı yirmi dokuzu gösteriyor. Dikkat ederseniz artık sıfır altı otuzda başlama gibi e, programımızın başından bu yana uyguladığımız geleneğe çoktandır son vermiş durumdayız. E, dolayısıyla artık programımız başlasın.
Game of Thrones konserlerinin başlıyor olması benim için daha ilgi çekici bir şey. Kusura kalma da.
Game of Thrones mu?
Thrones.
Anlıyorum. E, Game of Thrones konseri ne demek? Yani ondaki soundtrack'in konseri mi?
Yani soundtrack'in dev bir koro, dev bir orkestrayla e, Amerika'da yirmi sekiz şeyde, şehirde eyalette başlayacaklarmış. E, bu bence çok daha önemli.
<laughs> Evet. Yani Game of Thrones'la ilgili daha ne yapabiliriz de e, üç beş kuruş daha gelebilir falan gibisinden bir takım söylemler sanıyorum.
Evet, sağma dünyası.
Sağmalcılar. Sevgili dinleyiciler, bugün e, günlerimizden yirmi altı Ağustos Cuma e, ve dolayısıyla bugün hafta sonuna özel haberlerimizle karşınızda olacağımızı tahmin ediyorum.
Evet, mesela bu konserlerden biri yarın olsa gitmez miyiz Erdillo?
Ne kadar güzel bir hafta sonu haberi yaptın Cenkillo. E, ya da Jenkins mi demeliydim?
Jenkins daha doğru oldu ama e, sana Rita Ora'nın e, eşofman altına topuklu giydiğini söylemem seni daha da üzecektir gibime geliyor.
Evet, yani sadece senin söylemen değil, aynı zamanda o e, eşofmanın altına giydiği topukların kırmızı olduğunu görünce ben biraz daha üzülüp e, gama bağladım, gamlandım.
Ama <laughs> sanırım Rita Ora'nın kim olduğunu biliyorsun ve ona göre konuşuyorsun ya.
Hayır, bilmiyorum, az evvel bir fotoğraf gördüm, şimdi de Rita Ora olduğunu öğrendim.
Rita Ora.
Rita Ora'sı. Evet, e, bunun, bunun yanı sıra bir takım e, haberlerimiz, efendime söyleyeyim, ünlüler dünyası değil mi?
Düzgün haberlerimiz olacak mı yoksa gene tırışkadan nameler mi?
Olmaz olur mu canım? Bir kere teknolle ilgili bugün çok e, önemli gelişmeler var. O gelişmeleri sevgili dinleyicilerimizle paylaşacağız.
Bende hele bir haber var ki Norveç'ten, şimdi söylemiyorum, birazdan söyleyeceğim bak.
Ama Norveç'ten deyince iyice merakımızı celbeyledin.
İşte Norveç göçmenliği.
yirmi altı Ağustos iki bin on altı Cuma gününde Power F M'de sizlerle birlikteyiz sevgili dinleyiciler. Ve e, haberlerimize Kolaçan e, adlı eylemde bulunmaya devam ediyoruz.
Kolaçan dördüncü kat yirmi yedi numara.
Bu Jennifer Lopez e, sevgilisi Casper Smart'tan ayrılmış.
Ya ya sorma sorma.
Artık iPhone'a geçeceğim demiş. <laughs>
<laughs> Smart sevgili.
Casper Smart.
Bunun sebebini hemen ben açıklayayım. Eğer e, Jenny de dinliyorsa.
Evet. Ona da e, o sebebi de o da mı bilmiyor? Senden mi öğrenecek?
Bilmiyor olabilir çünkü Güneş Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçiyor.
Aslanım benim be.
E, böyle durumlarda çok normal.
E, güneş niye burçtan burca geçiyor? Yani sonuçta biz de mesela ben Koç burcundan e, ne bileyim Terazi burcuna geçebilir miyim?
Sen kendini güneş mi sandın? Yani sonuçta <laughs> sıkılıyor, ne yapacak?
Ne yazık ki yavrum aldandın mı demek istiyorsun?
Hani biraz da şurada şu burçtan şu burca geçeyim. Ha, çok da güzel oldu bak ha.
Evet, enteresan yani keşke güneş olsaydık biz de istediğimiz burca geçebilseydik.
Yalnız e, bu Koç burcu için, yani senin dandik burcun için şöyle diyor. E, eşinizin ya da sevgilinizin parasından faydalanacaksınız.
Herhalde e, delikanlı adam kendi parasını harcamaz, etrafındaki dostlarından e, üç beş e, tırtıklar diye düşünüyorum.
Bu para harcayınca biten de değil mi?
Tabii harcadıkça biter, e, biriktirdikçe de biter. Bitebilir yani, her an her şey olabilir.
Ee,
<laughs> Bilmiyorum, başka söyleyeceğiniz bir şey var mı bu?
yani terazi burcu için, yani Güneş Aslan burcuna geçerken ki bile e, Merkür, Venüs, Jüpiter e, Başak'ta ilerlemeye devam ediyor.
Aa, terazi mi en rezalet burç? E, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton'a ne oluyor?
Mars da Yay burcuna geçmiş.
Aa canım benim.
Allah Allah, bak Satürn de aynı burçta. Yani bu da ne demek? E, kazanç elde etmek için kişisel özelliklerimizi öne çıkarabiliriz.
Ha, anladım. E, bu Jennifer Lopez Casper Smart ayrılığının asıl sebebi ilişkinin doğal akışıyla son, sona ermesi ve noktalanmasıymış. Onu da ben söyleyeyim.
Aynen. Hayır, yani Jüpiter'le şeyin Başak Burcu'nda devam ediyor olması etmese bitmeyecek.
Olmaz diyorsun.
E, amcamız yirmi dokuz yaşındaymış, e, hanım kızımız da kırk yedi yaşındaymış.
Anladım. Evet, yani eğer burada hanım kızımız ben yeter sıkıldım ayrılmak istiyorum dediyse biraz e, akıllılık etmemiş, onu söyleyeyim. Çünkü bu yaştan sonra biraz aynı amcamız bulur yirmi yedi yaşında da e, Jennifer yalnız mı kalacak diye bir insan düşünmüyor değil.
yirmi yedi yirmi dokuz bu bir. iki, e, Jennifer hakkında böyle konuşmana izin veremem.
Nasıl konuşmama izin verirsin öyle konuşayım.
Dur bakalım güneş nereden nereye geçiyor ona bakayım da.
Yine o uğurlu saat dakika beraberliği, saatlerimiz yedi yedi ya da sıfır yedi sıfır yedi.
Beraberlik dünyası.
Beraberlik dünyası. E, tabii bu güzide dakikayı da ancak kime verebiliriz e, Cenk'ciğim?
Ee, Usain Bolt.
Bilemedin. Music Dilber.
Ha, çok basitmiş.
<laughs> Evet, müzik dilberimiz bizlerle birlikte. Bakalım ne gibi Dead Code haberleriyle karşımızda.
Barbra Streisand soyadı ile ilgili sorun yaşamaya devam ediyor.
Evet, e, geçirdiğimiz günlerde de kendisi e, Tim Cook'u mu ne aramıştı, yani öyle birisini aramıştı.
Evet, öncelikle geçirdiğimiz günler olması beni çok sevindirdi.
<laughs> Ya da geçtiğimiz günler de olabilir, onu tam bilmiyorum.
Bu Siri'ye, e, Siri teyzenin soyadını söyleyemediği için Tim Cook'u aramıştı değil mi teyzemiz?
Evet, ne bu embesil bir Siri yapmışsınız, benim soyadımı bile söyleyemiyorum. O kadar basit bir soyadı, Barbara Streisand. Ee, çok basit.
Streisand.
Streisand. Öyle mi?
Streisand.
Ya da Streisand. Ee,
İşte gördün mü, Siri de böyle kafası karışıyor.
Streisand e, yani Straykum anlamında bir şey olabilir. Neyse dur bakalım bu sefer ne olmuş.
Michael Archer'ın sunduğu sixty Minutes programına konuk olan şarkıcı, Archer'ın soyadını yanlış telaffuz etmesiyle sinirlenerek sert bir dille sunucuyu uyardı.
Zaten program e, sixty minutes e, yani hepsi hepsi altmış dakika. Sanırım bütün bir altmış dakikada bununla geçmiş diye düşünüyorum.
Ama kaçıncı dakikada sinirlendi acep?
İlk dakikalardadır ya ben adını söyleyemiyorsa.
Archer, Streisand yerine Streisand dedi.
Streisand.
Streisand daha güzelmiş.
<laughs> Evet yani e, ben Archer'ın yerinde olsam teyzemizi biraz e, paralardım affedersin.
Öyle kolay değil o işler.
Niye? Çok mu güçlü bir insandır?
E tabi.
Allah Allah.
Koskoca Streisand.
Demek ki e, Barbara Streisand bir süre sonra yani bu artık biraz bu yaşlara gelince asabi olmaya başladı. Sanki bugüne kadar herkes soyadını doğru telaffuz ediyordu. Şimdi başladı yanlış telaffuzlar.
Ama fıs.
Evet, beğendin mi Güzide kızımızın haberini?
Hayır, beğenmedim.
Niye?
Beğenmedim işte. Zevk benim değil mi?
O zaman sen daha iyisini yap.
E, bu internet on kat hızlanabiliyor.
Nasıl yani?
E, Wi-Fi yok mu Wi-Fi?
Var.
E, onu on kat hızlandıracak bir takım şeyler üzerinde çalışıyormuş M I T.
Neymiş? Lifi mi o da?
Fark etmez, adını değiştirebilir ama on kat hızlanacak. Hazır ol yani.
Mühim olan on kat hızlanması ama biz onu fark etmeyiz ki. Yani sonuçta e, yine aynı sayfaya gireceğiz. Çlaks diye çıkacak yani şu anda da hızlı geliyor.
Olur mu o zaman o sayfaya bambaşka bir şeyler koyacak. E, zınk diye inecek.
Ya benim için ya benim için yeterli. Benim için ben de bu, bu hızda tamamım ben. Sevgili dinleyiciler, Power F M'deki bu duygusal anlara varlığını ve yanı sıra figürlerini de katan bir insan, bir şuh karakter, bir stüdyo aydınlatıcısı. Sevgili Cenk ablamız bizlerle. Ablam!
Yavrum.
Yine kükredin canım ablam, bugün dolunay zannediyorum.
Kükremek değil bu canım sonuçta. E, sevgimi gösteriyorum.
Ee, anlıyorum.
Bir nevi sevgi nidası.
Ee, sevgi silsilesi Sevinç Yumağı. Nasılsın benim canım ablam?
Ne yapalım, iş güç.
Ee, faldır küldür diyorsun.
Faldır, şudur budur, astrolojidir. Faldır, aa yeni dükkanıma isim buldun. Faldır küldür.
Teşekkür ederim canım ablam.
Ama tabii fal ocağının e, yeni bayisini açtım.
Evet.
Dubai'de.
<laughs> Der.
Onunla geçen gün Dubai'de.
Dubai'de bayi mi açtın? <laughs> Ne kadar güzel.
Aha.
Sırf Dubai diye orada bayi açmayı tercih etmişsin canım ablam benim.
Evet yani adı üzerine hani bayilerinizi gelin burada açın gibi bir çağrı olarak geldi bana o.
Dubai. <laughs> Ablacığım, e, bugün yine çok ünlü bir isimden mektup almışsın. Seni tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyorum.
Kim, hangi ünlü?
E, Shakira canım ve kocası Pique.
Aa, O kimdi?
Ee, yani işte var ya bu ince yorganın incesi. <laughs> Nasıl ablam?
E, Pique ile mi evlenmiş?
Üstüne örtecek bir şey arıyormuş. <laughs>
Ama kışın ne yapacak? O zaman kışın da yorganla evlenmesi lazım.
Evet. üç beş pike atıyordur canım.
Futbolcu olan Pique mi?
Futbolcu Pique. Ee, çok iyi takip ediyorsun futbol dünyasını canım ablam benim.
Mutlaka seyrederim.
Shakira'yı tanır mısın ablacığım?
Tabii.
Ee, gelir mi faldır küldüre?
Eski. Oo çok eski. Hem liseden beri gelir. Ben ona dedim sen müzik dünyasına gir biraz dans falan da edersin gibilerinden.
Şöyle demiş, canım ablam nasılsın?
İyiyim güzel kızım.
Ablacığım benim yine Pique ile ilgili bir problemim var.
Yine.
Ablacığım bu e, bir gün biz işte bu yaz şey yaptık, tekne kiraladık yine böyle bir e, mavi tur falan filan gezerken teknemize güzel de bir aşçı e, şey yapmıştık, e, tahsis etmiştik böyle yani yetenekli bir şey.
Hı. Güzel aşçı. Hı. Hı.
E, adam bir kahvaltı yapıyor, e, <laughs> pardon bir kahvaltı hazırlıyor. Canım ablam benim ve ismi böyle serpme Van kahvaltısı diyorlar. Harika bir şey. O kadar beğendik ki ben e, bu şey e, geçirdiğimiz bir haftanın sonunda bu adamcağıza on bin euro bahşiş verdim canım ablam benim.
Yani adamın parası mı on bin euro yoksa?
Hayır, adamın parasını vermişler. Ayrıca bir on bin euro da bahşiş vermişler. Onu yazmış da oraları atladım ablam.
Ha. Vay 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 on bin euro bahşiş.
E, fakat bahşiş vermiş Shakira. Fakat ablacığım sen gel Pique, benim bu verdiğim bahşişi kıskan, bir on bin de sen çıkar cebinden.
Aa.
Ver adama yirmi bin euro bahşiş vermiş olduk. İçim yandı canım ablam benim.
Kızımın yanında mı vermiş o bay? Yani kızım on bin euro vermiş.
Kızın yanında evet.
Bu da çıkartmış on bin de o mu vermiş?
Aynen ablacığım.
Bu adam e, içten içe kavgalı bu kızla.
Evet yani bari üste çık değil mi? Bu on iki bin ver, yirmi bin ver.
Ha, yani ben daha başarılıyım. Sen on bin verirsen ben de on bin veririm. Ee, sen şöyle yaparsan yani bu şey derler hani ben köprüden atladım sen de mi atlayacaksın derler.
Ee, ablacığım yani biz yakında beş kuruş meteliksiz kalırız canım ablam benim.
Ee, hemen terk etsin.
Halbuki o on bin pound, pardon euroyu ona vereceğine ver ne bileyim ben bir çanta alayım, bir rimel alayım, bir şey yapayım değil mi ablam?
Hemen hemen terk etsin. Bu adam onu terk etmeden o bu işi bitirsin.
Evet o zaman ben bir cevap yazıyorum şimdi.
Cevabım böyle. Hı.
Terk et. Ne kadar ilginç bir fon müziğimiz var değil mi? İnsan saatlerce dinleyesi geliyor.
Dinlemeye doyamıyorum. Bir de bu figürleri yeni geliştirdiğim figürler de.
Ama yani ben sizin de bu fon müziğimizi eleştireceğinizi tahmin etmiştim. Yani bir yerinde bir kusur bulmuşsunuzdur diye düşünüyordum.
Ya var tabii biraz daha hızlı olabilir onu söyledim zaten. Bir de tizleri biraz daha açmak lazım.
Baslar ne durumda?
E, baslar güzel, kemanları duyamıyorum.
E, bu sizin kulağınızdan e, kaynaklanıyor olabilir hocam.
Şimdi tabii bugün cuma olduğu için bir sürü e, film girdi, ben onları da bir irdeledim.
E, film üşüşmesi mi söz konusu sinemalarımıza?
Tabii.
Evet.
Suikast denen bir filmimiz var mesela Jason Statham.
e, adlı dostumuzun.
Jason Statham adlı dostumuzun e, bir kelimeden oluşan e, film isimleri gerçekten hepimizi sevindiriyor. Transporter, efendim e, suikast.
Evet, yani bu e, yapımcıların bazı dostlarımızda garezi var. Yani dur şimdi bunu bütün film boyunca koşturacağım, atlatacağım, zıplatacağım. Baba baba nasıl koşacağız falan diye. Yani e, Jason'cığım Caddebostan'dan e, Bostancı'ya kadar koşman lazım.
Ama
Bu çok önemli bir sahne.
fakat ba- bazı filmlerde de sadece araba kullanıyor.
Koşturuyor, baştan alıyor sonra.
Yani kendisine e, tamamen bir e, iyi şoför muamelesi yapıp e, araç koltuğuna oturtmak film boyunca ne derece doğru bilemiyorum.
Evet, bunları göreceğiz bu filmde bu hafta içerisinde. Bir başka önemli film e, Star Trek.
Bu arada bu filmde Krav Maga seyredecek miyiz? Düzgün bir Krav Maga e, figürü.
E, düzgün derken artık onun ne kadar diye Wing Chun varken Krav Maga'ya kim bakar?
Krav Maga delikanlı işidir.
Statham bakar.
Evet, neydi?
Bir türlü bitmeyen Star Trek.
Eyvah.
Evet, bu yenisi.
İnat ediyorum, yine seyretmeyeceğim. Ya ben seyred- seyredene kadar çekecekler anladığım kadarıyla.
Evet, e, yani sen seyretmediğin için e, sana seyrettirmek amacıyla <laughs> bunları çektiklerini düşünüyorsun.
Yani çok büyük paraya mal oluyor biliyorum ama seyretmeyeceğim de seyretmeyeceğim. İnat değil mi?
Bir korku filmi, Nefesini Tut.
Aa, ne kadar korkunç bir şey gerçekten de.
Evet, e, burada yani nefesini tut, e, bunu bize mi diyor, başrole mi diyor, ne oluyor bunu yine bu hafta göreceğiz. Sevimli Kedi iki, bir korku filmi. Üstelik animasyon.
Sevimli kedi. Gerçekten de böyle e, korku filmleri olsa ne kadar e, enteresan bir sinema dünyası olurdu.
Evet, e, bir başka filmimizde e, Saraybosna'da Ölüm adını taşıyor. E, entelijansiyası yüksek bir olgu, bir dram kendisi aynı zamanda.
Eyvah. Avrupa yapımı bir film gibi duruyor.
Evet, evet.
E, bu Sevimli Kedi dışındakileri önümüzdeki hafta irdeleyebiliriz hocam. Çünkü animasyonlara karşı olduğumu gayet iyi bilirsiniz.
O beni ilgilendirmiyor yani sen ne yapmışsın ne etmişsin sonuçta.
Saatlerimiz yedi kırk dört sevgili dinleyiciler. Power F M'desiniz ve son derece önemli e, bir takım haberlerle karşınızda olmanın gururunu taşıyoruz. Cenk'ciğim, bu e, gorgonlarımızdan kimler vardı bir say bakayım.
Ee, sağdan mı sayayım, soldan mı sayayım?
Sağdan soldan bir yerden say.
Bu İngilizce bilmeyen ama İngilizce haber göndermekte ısrarcı olan Gorgon var.
İngildenk.
Ondan sonra e, mutluluğu haberlerde arayan kızımız var.
E, mutluluğu haberlerde arayan kızımız şey mi? Ölükse gorgon mu?
Evet, des, e, desperatif Gorgon.
Desperatif. Evet, ölükse başka?
Ondan sonra başka e, hariçten Gorgon'umuz var.
Aferin, aferin hariçten.
E, müzik dilberimizi Gorgonlardan sayıyor muyuz?
Müzik gorgonu da diyebilirsin müzik dilberine kısaca.
Hmm.
Ee, bu sevgili Ölükse gorgonumuz bize bir haber göndermiş. Dinleyelim mi, ne dersin?
Olur.
NASA kaybettiği uydusunu yeniden buldu. Güneşi daha yakından inceleyebilmek için yörüngesine yerleştirilen Stereo B uydusunu NASA iki bin on dörtte kaybetti.
Evet, yani NASA bile e, uydusunu kaybettiğine, e, pardon uydusunu yeniden bulduğuna sevinmiş ama bu hanım kızımızı sevindirecek herhangi bir şey bulunamıyor anladığım kadarıyla.
Evet, bir sevin orada, bir gülümse, NASA sonunda buldu falan de.
Hiç yani, ya da ne bileyim kaybettiğin bir şey bu, bir şeyi kaybet sonra bul, belki hani biraz sevinmene sebebiyet verir.
Yazık.
Yok.
Geçtiğimiz gün ise NASA'nın ekibi iki yıldır kayıp Stereo B ile yeniden irtibat kurmayı başardı.
Stereo B dediği yani stereo arı anlamında mı? Her iki taraftan e, vızıldayan.
Stereo B benim bildiğim rapçi. Yani dünyanın ilk rap uydusu.
Dünyada daha iyi rap yapılsın diye uydu mu yerleştiriyorlar? Teknolojiye bak.
Sanırsam.
NASA Stereo Mission'ına kaldığı yerden devam edebilecek ve Güneş'i yüzeyine kadar detaylarıyla görüntülüyor olacak.
Ha, ne işimize yarayacak bu?
Allah Allah. <laughs> Yani bir işimize yaramayacak. Yani sonuçta haber aslında kaybedilen uydunun yeniden bulunması ama devamındaki kısmı bence kızımız uydurmuş olabilir. Hani biraz daha ölükseye bağlayayım diye.
Olabilir.
Bir haberi daha var, onu da dinleyelim mi? Nasıl haftaya yine gönderir.
Yok, ben daha fazla kaldıramam yani.
Ama yani biraz daha ölüks, şöyle ölüks ölüks daha iyi olmaz mıydı?
Ağlamaktan içim çıktı. Yok yok. Şu mendili ver.
Sevgili dinleyiciler, çok önemli dakikalarda, heyecanlı dakikalarda karşınızdayız. Şu an ekibimizden dört ayrı izbandut sevgili Cenk'i bulunduğu yerden alı-, alarak e, stüdyomuza getirip adeta koltuğuna çiviledi. Cenk'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu e, yani yarışma programınızda bu izbandutların beni getirme e, şeysi nereden çıktı bilemiyorum ama kim düşündü onu?
<laughs> Yani yarışmamızda biraz heyecan katmak anlamıyla, e, anlamında seni biraz zorla e, getirme yoluna gittik.
Yönetmen mi? Evet, yani bu benim soruları bilerek bilmediğimi düşünmenizden dolayı duyduğunuz kıskançlık sanırım.
Zaten bilerek bilmemek diye bir şey olmaması e, bizi çok sevindiriyor. Kusura bakma Cenk'ciğim.
Yani yanlış bilmek diye bir şey olmadığını da iddia ediyordunuz ama olduğunu gördünüz. Sayemde yepyeni şeyler öğreniyorsunuz.
Neyse, umarım bir tarafını incitmemişlerdir. E, sağ sol e, kol çıkımı falan gibisinden.
Yok, hayır.
Gayet güçlüsün. Cenk'ciğim, e, yarışmamıza hazır mısın peki? Yani bedenen hazırsın, e, zihnen hazır mısın?
Hazırım. Evet. Ee, hazırım. Ee, çekilmek istiyorum.
<laughs> Gördün mü hemen doğru. Nereye çekiliyorsun? Odana mı çekileceksin?
E, odama çekileceğim. Çünkü bir arkadaşla iddiaya girdik. Yani ben istediğim zaman çekilirim falan dedim. O da dedi ki ona cezai bir şeyler yaparlar.
<laughs> Evet.
Müeyyide mi dedi, muayene mi dedi.
O halde arkadaşın kazanmış çünkü e, daha henüz soru sorulmadan hiçbir yere çekilemezsin. Cenk'ciğim, sorumuza geçmeden önce sıfır beş yüz otuz dört beş yüz on yedi yirmi üç seksen üç numaralı WhatsApp hattımızı da hatırlatmak istiyorum. Sevgili dinleyicilerimiz buradan e, sorumuza cevap vererek koca bir hiçe hak kazanabilirler.
Ben kazanırsam ne kazanıyorum?
Sen kazanırsan ne kazandığını henüz söyleyemiyoruz. Çünkü kazanamadığın için biz onu oyalıyoruz sürekli.
He, sponsor falan gibi bir şey mi arıyorsunuz?
Yok, öyle bir şey yok. Hayır, hayır, aramıyoruz. Yani nasılsa kazanamaz yine diye düşünüyoruz.
Ben de koca bir hiç, yani sıradan halkla aynı şeyi kazanmak istemiyorum çünkü.
Yok, hayır, aynı şey değil. Ee, hazırsan sorumuz şöyle.
Evet.
Norveç hükümeti iki bin yirmi beş yılı itibariyle benzin ve dizel yakıtla çalışan otomobil satışlarına ne getirecek?
Hmm.
Ee, bilmiş bilmiş hımladığın için Deranzo'yu yedin.
Norveç.
Sorunun ilk kelimesini anlamışsın, tebrik ediyorum.
Evet, ne, neyli arabalardı?
Benzin ve dizel yakıtla çalışan e, otomobil satışlarına ne getirecek?
iki bin yirmi beşte.
iki bin yirmi beş itibariyle evet.
Ee, bir şıkları duyayım. Yani aklımda bir şeyler belirdi ama işte o şey mi, evet.
Huşevni demek mi istedin? A. Geviş.
Geviş.
Evet.
Norveç gevişi.
Otomobil satışlarına geviş getirecek. Bakın mesela dinleyicilerimiz pul, güzellik, su, künefe falan demişler.
Kafadan sallamasınlar yani, şıkları duysunlar, ona göre cevap. Öyle dört şık dışında e, cevap veremiyoruz bunu.
Su getirecek diyen var.
Söyleyin şunları.
Adriana Lima diyen de var. Ee, diğer huşevniğimiz B. Yasak.
E, hayır, Norveç'te yasak yoktur.
C. Lokum.
Norveç lokumu.
Tüp ve tantuni diyenler de eklendi listeye.
Şıkta yok onlar. Yok A B C falan desinler. Bana yardımcı olacaklarına kafamı karıştırıyorlar.
Ee, <laughs> ya sen karışma. Evet. Ve son olarak koca bir hiç. D.
Koca bir hiçi sizin uydurduğunuz belli. E, çünkü Norveç'te kocaman bir hiç yoktur, ancak bunu siz hediye olarak verirsiniz.
Norveç'i bayağı iyi biliyorsun.
Evet, e, geviş diyorum.
Geviş son kararın mı?
Son kararım, yani soğuk denizlerde yüzen bir balık olduğunu düşünüyorum. Norveç gevişi.
<laughs> Meşhur Norveç gevişi. <laughs> Evet. Maalesef doğru cevap e, yasak olacaktı.
Yasak mı?
Evet.
Norveç'te yasak yoktur ki.
<laughs> Öyle diye nereden biliyorsun?
E, o ülkeler çok medeni ülkeler, oralarda yasak olmaz.
Ne kadar tuhaf konuşmalar bunlar. Spatzi jötem. Ee, hem Almanca hem Fransızcamızı geliştirmek anlamında iki ayrı güzide kelime Spatzi jötem.
Evet, ben ama biraz daha İngilizce e, şöyle kelimelere.
Evet, şimdi İngiliz, İngilizce kelimelere de biraz aşina olacağız. Çünkü sevgili İngildek Gorgon'umuz bizlerle birlikte e, önce İngilizcesini ardından becerebildiği kadarıyla Türkçesini bize verecek.
Bunun biz önce Türkçesini dinleyerekten İngilizceyi direkt bypass edemiyoruz değil mi? Mecburuz Türkçe şey İngilizcesini dinlemeye.
<laughs> Tabii mümkün değil önce Türkçeyi dinlemek. E, yani çünkü haberi uydurmuş mu uydurmamış mı oradan anlamamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi biz bir çevirelim bakalım neymiş.
Matt Damon changed his hairstyle for his latest movie The Great Wall.
Dur dur yavaş git. Ne oluyor?
Evet, bir daha şey yapayım, dur bakayım, baştan e, girelim, ne dedi tam anlayalım.
Matt Damon changed his
Matt Damon dedi. Evet, yani şeytanla karşılaştım. Damon, şeytan, Matt.
E, Matt, I met Damon demeye getirdi herhalde.
Evet.
E, Demon da diyebilirdi. Yanlış telaffuz.
Daemon diye yazılandır.
changed his hairstyle for his latest movie.
Ee, yani bir hairstyle dediğini duydum. Yani bir şeytansı bir saç stiliyle buluştum, karşılaştım anlamında.
Yani stili duydum da olabilir. Hair çünkü duymak demek.
Ee, I hair my style.
For his latest movie The
Geç kalan e, film.
Ee, for his latest e, movie, en geç gelen filminde e, neydi daha önceki?
Latest movie.
Neyle karşılaşmıştı?
E, stili duymuş. Ve de şeytanla karşılaşmış.
Hairstyle.
Yani filmin konusunu anlatıyor aslında.
Ha, anladım.
Spoiler veriyor.
Great Wall. For this reason there is a Twitter account named
Ee, burayı anladım mı?
For this reason.
For this reason, evet. Ee, reason yani reason Fransız vardır. Ev demek değil mi reason?
Bir, bir mevsim değil mi? Four reasons.
Ha, reason <laughs> evet. Four reasons doğru. Mevsim. Vivaldi değil mi?
account named Matt Damon's Ponytail.
Account e, e, sayma sayılarından bahsediyor.
Account bir sayma. E, it's just a count.
Evet.
Matt Damon's Ponytail, which two
E,
Bilmiyorum, ben yoruldum. Şunun Türkçesini geçelim.
<laughs> ben, e, yani Damon's Ponytail yani şeytanın e, at kuyruğu şeklinde bir şey söylemiş olabilir.
Pony at mı?
Ya, ponytail at kuyruğu değil mi?
which two
Pony.
which two hundred people follow.
Which two hundred people yani hangi iki yüz insan takip ediyor?
Ki.
Follow.
Böyle şeyi. He.
Evet, yani böyle bir şeyler e, filmin konusundan bahsediyor. Şimdi tekrarlamayalım, hemen Türkçesine geçelim.
Matt Damon, Çin Seddi isimli son filmi için saçlarını uzattı. Bunun üzerine Matt Damon'ın At Kuyruğu isimli bir Twitter hesabı açıldı ve iki yüz kişi Matt Damon'ın at kuyruğunu takip ediyor.
Oo, burada ne stil duymak var, ne şeytanla karşılaşmak. Bunların hiçbirini çevirmemiş.
Tamamen sallama. Evet, bütün güzellikleri yok etmiş.
Yani e, konuyla alakasız bir çeviri olmuş. Biraz daha çalışması lazım bu kızımızın.
Ayrıca yani Matt Damon'ın e, at kuyruğunu takip edenlerin olduğunu öğrenmemize vesile oldu.
<laughs> Evet. Sevgili dinleyiciler, acaba bugün telefonumda ne yüklesem? Efendim e, tabletimde hangi programı kullansam? Bundan sıkıldım, biraz da şunu değiştireyim diye düşündüğünüzü duyar gibiyiz duyargalarımız sayesinde.
Evet, hafta sonu e, şu yüklediğim beleş şeyleri bir oynayayım, kurcuklayayım da havam bulayım. Yapacak başka hiçbir şeyim yok diyenler için.
Evet, e, aynı zamanda beleşe düştüğü için para harcamaktan kurtuldunuz ve bir miktar paranın cebinizde kaldığı bölümümüzde sizlerle birlikteyiz. Bakalım bugün ne kadar para cebimizde kalacak?
Coinverter vardı. Currency Converter.
E, Coinverter yani para çevirici.
Ha yani e, şu kadar dolar kaç euro, bu kadar lira kaç bilmem ne.
Evet, dandik binlercesi olan bir T bir dolar olsun, iyi indirelim, lazım olur bir ara.
bir liradan düşmüş, şey bir dolardan. Angry Dragon Bot Dress Up.
What?
Evet, yani ne aplikasyon yapacağımı şaşırdım adlı şirketten.
Evet, kızgın bir e, ejderha giydirmece.
Evet, e, burada ejderha giydiriyorsun hakikaten yani e,
Gerçekten rezalet bir oyun. <laughs>
şeyle şapkasıdır işte, bu zehir ejderhası olsun, yeşil olsun falan gibilerinden.
Ya umarım pahalı.
İstediğin her ejderhayı yapabilirsin.
Aha ne kadar çok mutluyum artık.
üç dolardan bedavaya düşmüş.
üç dolar neyse iyi, bari bunun için indirelim.
Evet. Ya hani Barbie giydirmeyi sevenler yerine hani ben ejderha giydiriyorum gibisinden.
Erkek çocuklar için yapılmış anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet. Elektron Shock var. E, bu bir arcade oyunu, yani e, elektron atomun etrafında dönerken bizim derdimiz atomu yok etmek, çekirdeğini.
Yani paso oraya şey mi gönderiyor? Top mu gönderiyor? Tın tın tın.
İşte bir şeyler atıyoruzdur falandır herhalde. Bu iki dolardan beleşe düşmüş.
Anladım. iki, beş, altı dolarımız etti. Evet.
E, Notes X L S var. Bu Excel dosyası şeysi formatı.
Evet.
E, telefonda orada burada dur bir X L S dosyası hazırlayayım da havamı bulayım falan diyenler için.
Biraz e, aşırı gereksiz ama yani bilmiyorum, ücretine göre indirebiliriz.
Ama belki bunu e, hobi edinmiş olanlar vardır diye düşündüler herhalde. üç dolardan beleşe.
Ey, o zaman fena değilmiş. dokuz dolarımız oldu.
iOrnament var.
Ornament.
Evet. E, Draw Creative Geometry Art. Yeah.
E, come on man.
Evet, yani böyle geometrik şekiller çizebiliyorsun. Bu bizim bakıp böyle döndürünce e, geometrik şeyler gördüğümüz zımbırtının adı neydi küçükken?
İşte bilmiyorum, öyle onu hiçbir türlü bilmem neoskop e, tır.
Ha, kaleidoskop ha.
Heh.
E, dört dolardan bedavaya düşmüş.
dört dolar. E, vallahi iyi, on üç dolarımız oldu bugün.
Evet.
E, zenginliklerden zenginlik kazanıyoruz.
Durup dururken. Esas e, şimdi e, Bargain geliyor.
Bargahin neymiş?
Print Central Pro.
Yo.
Evet, e, eğer bir bulunduğun yerde bir sürü wireless printer varsa istediğin her birinden print edebiliyorsun.
Aa, onlarla ilgili bir gerçekten çok güzel.
Böyle bir özgürlük yok.
Peki bu kaç paraymış?
sekiz dolar'dan bedavaya.
Ne diyorsun?
Oh yeah.
yirmi bir dolar. Yani bu önümüzdeki haftayı tamamıyla e, geçirebileceğimiz anlamına geliyor.
Evet, hafta sonu tatilim benden.
Neredeyse altmış küsür lira. Çok teşekkür ederim.
Hadi, hadi gazla.
Gel seni bir öpeyim Cenk'im.
Yok.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Suffocated Press Haber Ajansı ile karşınızdayız Power F M'de ve işte sevgili Cevval muhabirimiz Cenk, Cevvalizmin kurucusu. Şu an telefon hattımızda Cenk'ciğim, merhaba.
Alo.
Nasılsın Cenk'im benim?
İyiyim, ne yapalım ya?
Biraz fazla e, Jedi gördüm seni.
He, Harvard'dayım.
Ha, o yüzden
Ondan biraz burada ha, ortam şeydir, gergindir biraz.
bilimsel takındın.
Ee, ona göre konuşuyorum. Yani şey yapma, üzerine alınma yani.
Orada hiç espri falan yapılmaz mı Harvard'da?
Yok ha, <laughs> akademik bir ortamda falan ya.
Allah Allah.
<laughs> Evet evet.
Evet, e, ne oldu Cenk'ciğim peki bu hazır bu kadar sopalıkken bize bir şeyler anlat.
Ee, yani e, robot ürettik burada da.
Senin bir katkın da mı var bu robot üretimine?
Var var yani e, bunlar da şey diyorlardı yani yeni bir robot yapalım ama böyle bir yenilik katalım, ne yapalım ne edelim falan filan derken dedim yumuşak bir tane yapalım. Nasıl yumuşak falan dediler yani. Dedim bildiğin yumuşak lan yani şey soft ha.
E, soft robot. Anladım. Nasıl yani?
O.
Bu e, enteresan bir teklif gerçekten.
Aha yani böyle şeyden aklıma geldi benim de. E, Harvard'a giderken de yürüyeyim dedim biraz spor olsun da. Bu e, örümcek adam yapmışlar, cama atıyorsun pat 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 böyle yuvarlana yuvarlana aşağı düşüyor.
Allah Allah. Harvard'a yürüyerek gitme kısmına da ben biraz takıldım. Neyse.
Ondan sonra e, dedim bak ne kadar bir tane aldım.
E
E, ondan sonra dedim böyle bak yumuşak e, yani robotların hepsi şey sert dedim robot mu yapıyorsunuz Pinokyo mu yapıyorsunuz?
böyle
Are you making robots or Pinocchios dedim. Buna tabii çok <laughs> takıldılar filan.
biraz sinirlenmişlerdir. Bir de bu ele yapışan, şey yapışmayan, iz bırakmayan böyle ıcış bıcış bazı böyle dokunmaya da e, tırstığım bir şey değil mi o senin dediğin?
Şeftali.
Evet. Hayır o değil yani bu yumuşak doku jöle gibi bir şey.
Ha işte ya bildiğin vıcık vıcık bir şey. E, bunlar ha silikon milikon diye atladılar.
Dandik.
Dedim Silikon Vadisi var dedim Amerika'dan kopya çekmişsiniz gibi olur. Başka maddeniz yok mu dedim yani öyle yumuşak falan.
Ha.
Yok dediler hani madde zaten öyle. Ama dediler farklı sertliklerde olanları var. Hani farklı farklı sertlikte yaparız falan diye. Ondan sonra orada çizimci bir çocuk vardı işte getirdi gitmiş ahtapot çizmiş.
<laughs> Aa, yaratıcılığa bak.
Dedim yani aklına yumuşak bir şey gelince ahtapot geliyor. Yani çok kreatifsin dedim bravo dedim yani falan. Şimdi onun toplantısını yapıyoruz. Yani ahtapot değil de başka bir şey olsa. Bunlar hemen bir prototip yaptılar.
E, adını da Oktobot koyun mesela yani hani, hani oktopusla robotun birleşimi falan gibi bir şey olabilir.
Ondan sonra e, aynen işte zaten onlar da bunu düşünmüştü. Yani seninle aynı kafa işte.
<laughs> Allah kahretsin, ben düzgün bir şey düşündüm diye düşünüyordum.
Ee, e, ondan sonra e, millet
Peki ne işe yarayacak bu yani, bir işe yarayacak bir yumuşak dokulu robot?
tabii yani zor ameliyatlarda filan bunu yutacaksın. E, o ameliyatları yapacak falan gibi bir şeyler. Bunlar kendi aralarında konuştular da o beni ilgilendirmez. Ben fikrimi verdim, çekildim yani.
Bir de hani bu cama atıp attığında e, pat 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 diye aşağı inen o örümcek adam gibi jölemsi şey var ya.
He.
Onun yukarı çıkanını da yapmış olursun bu robotla.
Ya ben olsam ama o zaman onu yani şeyden bir pound'dan falan satamazlar sokakta. Bayağı pahalı olur yani. Bunun yukarı çıkanı da var istiyorsan ama hani elli pound derse ben bir poundluk olanı ver aşağı insin derim yani.
E tabii yani o sen öyle dersin de elli isteyen de olur yani tabii.
He. Tamam kardeşim hadi. Hadi e, ben tekrar toplantıya geçiyorum.
Hadi sağ ol kardeşim. Var mı var mı söyleyeceğin başka bir şeyler?
He?
Bir başka bir şeyi son bölüm.
Ben ne şarkı mı söyleyeyim?
E söyle bir patlat bir ufak.
Hadi kapat.